PJ Maskeliler uyanın! Antrenman vakti yaklaştı! PJ Maskeliler! Burada kimse yok. Arabaları da burada. Onlar hiçbir antrenmanı kaçırmazdı. Bence bir sorun olmalı. Sistemden kontrol edelim.
Sizi ele geçirdim işte. Birazdan transferi tamamlayacağım.
Olamaz. Romeo pijama maskeleri kaçırmış. Hemen gitmeliyim.
İşte artık sanal dünyaya geçtiniz. <laughs>
Onlara ne yaptın?
Küçük bir yolculuğa çıktılar diyelim. <laughs>
Ne yolculuğu ya? Duruyorlar burada işte. PJ Maskeliler çıkın oradan.
Dokunmanı tavsiye etmem. Bu havuzlar ultra elektron yüklü. Onlar artık sanal dünyaya geçtiler. <laughs>
Olamaz. Bedenlerini elektron havuzundan çıkartabilmek için onları sanal dünyadan gerçek dünyaya getirmeliyim. Önce onlarla temas kurmalıyım.
Efe kurtar bizi.
İmdat! Kurtarın bizi! İmdat!
Buraya hapsolduk Efe.
Hey!
Elini çabuk tut.
Yardım edin! Sizin için elimden geleni yapacağım. Transfer başladı.
Baykuş kız, gelin buraya.
Efe, bizi sanal dünyadan kurtardın.